Merhaba sevgili arkadaşlar, dostlar, yurdum insanları, dünya vatandaşları. 12 Kasım 2025 duygu ve düşüncelerimde sizlerle beraberiz. <clears throat> Kötü bir olay yaşandı biliyorsunuz hepiniz. Dün Türk Hava Kuvvetleri'ne ait bir C-130 nakliye uçağı Azerbaycan'dan Türkiye'ye dönerken Gürcistan-Azerbaycan sınırında düştü. Şehitlerimiz var. Herkes bu olaydan bahsediyor. Bu sabah itibariyle de çeşitli mecralarda uçağın düşüş anına ait görüntüler çıktı. Bir araziye düşüyor uçak. Herhalde cep telefonuyla kaydedilmiş. Dikkatli izlerseniz uçağın bir kısmı yok. Ya önü ya arkası yok uçağın. Yani uçak ortadan ikiye bölünmüş. Kanatlarla baş kısmı veya kanatlarla kuyruk kısmı döne döne garip şekilde düşüyor aşağıya. Bu da uçak ikiye ayrılmış gibi gözüküyor. Yani havada bir şey oldu, patlama oldu, uçak ayrıldı. <clears throat> Bunun sebebi tabii ki kara kutuda çıkacak ortaya büyük ihtimalle ama acaba bir suikast girişimi olabilir mi? 20 tane askerimiz şehit oldu, hayatını kaybetti. <clears throat> Subaylarımız, bunların yaptıkları görev dönüşte acaba suikaste mi uğradılar? Bir komplo mu var burada? Bence bunların da teker teker araştırılması lazım. Olmayacak şey değil. Yani şimdi Azerbaycan'dan kalkıyor uçak, acaba bunda İsrail'in parmağı olabilir mi? Komplo teorileri üretiyoruz ya. Çünkü yani düşen uçağın görüntüsü bütün bir uçak değildi. Sanki bıçakla kesmişin gibi bir kısmı yok uçağın. Nasıl bir patlamayla oluşabilir? Nasıl bir kazayla oluşabilir? Nasıl bir olayla oluşabilir bu kesilme, ayrılma kısmı? Bu kara kutuda ortaya çıkacak mı, çıkmayacak mı bilemiyorum. Komplo teorileri diyorum. Subaylarımız yaptıkları görevler falan incelendiğinde belki de böyle bir şey çıkacak ortaya. Çünkü 20 tane subay, yani hava kuvvetlerinin 20 tane değerli Mehmetçiği. Aklımda soru işaretleri var. Aklımda delice soru işaretleri var.
Öyle zırt pırt düşen bir uçak değil C-130'lar. Bu şekilde yani havada parçalanarak veya ikiye ayrılarak düşen C-130 var mı daha öncesinde? O da muallakta olan bir durum. Dediğim gibi uçağın düşüş görüntüleri çıktı cep telefonunda. Benim konuşmam tamamen buna istinaden. Arkasında ne var ne yok bilmiyorum. Biz uçak düştü diyoruz, düşürüldü mü? Nasıl becerdiler bunu? Düşürdülerse. Kim yaptı? Ne için yaptı? Subaylarımız ne için oradaydı? Acaba milli güvenliği ilgilendiren bir mevzuyla alakalı oradaydılar da dönüşte dış güçlerin ajanları şunları bunları tarafından suikaste mi uğradılar? Aklımda delice sorular. Bu sorulara cevap verecek kimse var mı bilmiyorum. Milli Savunma Bakanlığı, Genelkurmay Başkanlığı, Türk Hava Kuvvetleri Komutanlığı veya Cumhurbaşkanlığı İletişim Merkezi tabii ki bu sorulara cevap verebilir. Benim aklımda böyle bir sürü soru işareti peş peşe takılıyor. Enteresan. Çok enteresan. Şehitlerimizin ruhu şad olsun, yolları ışık olsun diyorum. Bizler de neyi hak ediyorsak onu yaşamaya tam gaz devam edelim.